Hepinize merhabalar. Bir tane çarpanlara ayırma sorusu buldum bugün. Sizlerle bunu çözeceğiz bugün. Şimdi bana verdiği bilgi sadece bu var. Başka da bir şey yok. Ve bunu soruyor. Yapacağım şey şu. üç vermiş. Eşittir üç. O zaman ben üçün yerine x eksi x eksi kök x bölü kök x yazarsam bunun sonucunu soruyor değil mi? Buraya neydi? üç. Şimdi x eksi x bölü kök x eksi kök x bölü e, kök x. Aynen. Bunu soruyor bize. Şimdi bu eksi buraya dağılıyor. Burayı artı yaptı. Burayı eksi yaptı. Burası bir oldu. Burası x bölü kök x'ten eksi var önünde. Eksi kök x oldu. Burası da x. Yazıyorum. X eksi kök x artı bir eşittir soru işaretiymiş. Zaten burayı bana vermiş. üç. üç artı bir eşittir dört.